Bitcoin Umuttur serisinin üçüncü bölümünde para nedir üzerine konuşacağız. Bitcoin Umuttur serisinin üçüncü bölümünde para nedir üzerine konuşacağız. Resmi olarak tanımlanan para, mal ve hizmet satın almak veya borçları ve vergileri ödemek için yaygın olarak kabul edilen bir şey olarak ifade edilir. Bunun kağıt faturalar ve basılmış madeni paralara sınırlı olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak gerçek var ki şu temel kullanım durumlarını yerine getirdiği sürece her şey para olabilir. Bir hesap birimi, bir değişim aracı, bir değer tablosu, geçmişte olduğu gibi barter, yani bir çuval un, bir çuval bulgura eşdeğer ya da iki çuval un, bir çuval bulgura eşdeğer gibi bir varsayım üzerine de ya da bir kabullenim üzerine de dönüşümler gerçekleştirilebilir. Tarihe bakıldığında eski atalarımız bir zamanlar takas ettiği ve tak-, takas ettiği eşyalar, nesneler, gıdalar para biçimi olarak kabul edildi diye özetleyebiliriz. Bu kabuklardan ve hayvanlardan gümüş ve altına kadar her şeyi içerir. Modern çağlarda, yani şimdilerde de bunun çeşitli yöntemlerini görüyoruz. Özellikle e, finansal olarak, bir ekonomik olarak zorluk yaşayan e, çevrelerde bu çokça e, görülebilen bir şey. on dördüncü yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar deniz kabukları Afrika ve Asya'da takas ve ticaret için para birimi olarak kullanılmış. Dayanıklı, bölünebilir, tanımlanabilir ve kıt olan deniz ürünleri, altını çiziyorum, kıt olan deniz ürünleri madeni para öncesi mükemmel doğal para birimi olarak kabul edilmiş. Cam boncuklar, taşlar ve tuz gibi diğer maddelerde farklı kültürlerde kullanılmış değişim araçları para olarak ifade edilebilir. Hadi hayal edelim. Bir zamanlar banka hesabınızdaki dolarlar olarak kabul edilen ve bugün okyanusta kayalara atılıyor olmak gibi bir hayal olur mu? Bu eski para birimleri bugün değersiz çünkü sonunda değer katilinin kurbanı oldular. Yani neyin? Hiperenflasyonu. İşte fiat para birimlerinin de buna uğramaması için gelin hep beraber Bitcoin trenine atlayalım. Peki Yap Adası'ndaki Rai taşlarından neler öğrenebiliriz? En ilginç Yap Adası diye bir ada var bu arada. Bu adayı Mikronezya'nın bir parçası aslında bu ada. Bunu Wikipedia gibi sitelerden açıp bakabilirsiniz. Bakmanızı öneririm.
En ilginç antik para sistemlerinden biri Yap Adası'ndaki rayı taşlarının kullanılması olarak tarihte geçiyor. E, Yapesa halkı ender bulunmaları ve komşu adalardan temin etme güçlüğü nedeniyle para birimi olarak merkezde bir delik bulunan çapı on iki fite kadar büyük olan ağır taşları kullanmışlar. Rayı taşlarını sallar ve kanolarla Yap'a göndermek için genellikle yüzlerce kişiye ihtiyaç duyulurmuş ve herhangi birinin arzı hızla şişirmesi neredeyse imkansızmış. Bakın hep iş dönüyor dolaşıyor arıza ve kıtlığa geliyor. Yüzyıllar boyunca rayı taşları sağlam para birimi olarak kullanılmış. Herkesin erişebildiği merkezi bir konuma yerleştirilen rayı taşları sahip olmaktan ziyade sahiplik olarak kabul edilmiş. Zira taşınmaları imkansızmış. Bu para sistemi yüzyıllarca muhteşem çalışmış ancak bin sekiz yüz yetmiş birde David Keffe'nin e, İrlandalı bir e, Amerika'nın karaya çıkmasıyla e, adanın bol Hindistan cevizi tarafından sağlanan Hindistan cevizi yağı üretiminde büyük bir iş fırsatı olarak oluşması sebebiyle Yapesa halkının yabancı paraya ilgilenmediği fark edilmiş ve yakınlarda olan Palau adasına yelken açmış bu kişi. Ve burada Yap'a geri götürmek üzere birkaç büyük rayı taşını tedarik etmek için modern aletler ve patlayıcılar kullanmış. Ancak rayı taşlarındaki değer, boyut, tarih, kalite ve bu taşları elde etmek için harcanan emek nedeniyle kaybedilen canların sayısı gibi karmaşık bir formülle hesaplanıyormuş. Basitçe söylemek gerekirse elde edilmesi zor olduğu için değerliymiş. O kefenin rayı taşlarını gelenekleri ihmal ederek kolayca elde etmesi pek çok köylü taşları geçerli olarak kabul etmeyi hevesli olmayınca aslında bir e, sahte para birimi olarak hayata giriyor o dönemde. Ne yazık ki Yapeseler kıtlık ve sağlam para kavramlarını anlayamadıkları, bu sebeple Ray'nin bir zamanlar olduğu gibi sağlam para birimi olarak ölüme yol açan bu sahte taşlarla memnuniyetle kabul etmişler. Aslında önce karşı çıkıyorlar, değersizleştiriyorlar ama sonra bunu kabul ediyorlar. Bakın hep iş dönü dolaşıyor arıza, çok basabilmeye, birilerinin kontrolüne geçebilmek hususuna dayanıyor iş. Peki modernizasyona gelelim biraz. Bu işi bin sekiz yüzlerden değil de on dokuzuncu yüzyıldan değil de yirmi birinci yüzyıldan biraz konuşalım. Venezuela ve Zimbabwe gibi ülkelerde fahiş para basmanın modern e, örneklerine bakarsak benzer bir modern hiperenflasyonda hikayenin yaşandığı aslında karşımıza çıkıyor. E, geçmişten ders almamız gerekiyor. Önceki para birimlerinin kurbanı olduğu güvenlik açıklarına uygulanabilir çözümler bulmak zorundayız. Ancak fiyat paralarının değişmeyeceği şeyler için çok fazla endişelenmek ve yerine gerçek çözümlere bakmak zorunda olduğumuzu da unutmamalıyız. Eskiden böyle imkansız şeyleri ancak hayal edebiliyorduk ama artık Bitcoin var. Bitcoin kıtlık ve para biriminin değer kaybetmesini çevreleyen sorunları çözen yeni bir para biçimidir. Bakın para birimi demiyorum, para biçimidir. Yarın Bitcoin'in sabit arz sınırı ve Bitcoin'in neden daha önce sahip olduğu diğer tüm paralar gibi satın alma gücünü asla kaybetmeyeceği konusuna değineceğiz. Bitcoin kıtlık ve para biriminin değer kaybetmesini çevreleyen sorunları çözen yeni bir para biçimidir. Bakın altını çiziyorum. Para birimi değil, para biçimi diyoruz. Bir sonraki bölümde Bitcoin'in sabit arz sınırını ve Bitcoin'in neden daha önce sahip olduğu diğer tüm para birimleri gibi satın alma gücünü asla kaybetmeyeceği konusuna değineceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, güvende kalın.